Merhaba arkadaşlar, bugün bebek battaniyesini dikimini göstereceğim. Eni bunun belli bir ölçüydü, seksen sekizdi. Boyu da yüz on beş, çünkü ben yüz on beş. yüz on beş olmasının nedeni de uzun olmasını istiyorum. Kare olursa çocuğun ayağı çıkabilir. Sonuçta ben e, kundak yapmıyorum. Bunu kundak olarak da kullanabilir. Bebek battaniyesini sallama olarak e, olsun. İyi olur. Şimdi dikimini göstereceğim. Ters tarafından çevirip e, üç tarafını dikiyoruz. Şu kadar ara bırakıyoruz. Ters tarafından dikiyoruz bu arada. Evet arkadaşlar, tersten iğneledim. Şu çizgilerden. İsterseniz çizebilirsiniz. Benimki belli olduğu için şu çizgiden gideceğim. Burası biraz eğri olduğu için bir cetvel yardımıyla çizdim. Buraları da iğneledim. Bunu dikeceğiz. En son şu kadar mesafe bırakıp tersten çevirip kıvırıp yeniden dikeceğiz ve en son dantelini çekeceğiz. Evet, bu kadar mesafe bırakıyoruz. Daha sonra içinden komple çevirip döndürdüm. Döndürdük içinden geçirerek. Daha sonra buraları da böyle katlayıp üstünden dikiyoruz. Kenarlarını ütülerseniz daha iyi olur. Ve ben danteli de ütüledim ve kenarına böyle biraz bir santim koyup kendi rengiyle dikiyoruz. Evet, dantelini yanına koyup isterseniz iğneleyip dikebilirsiniz. Evet arkadaşlar, battaniyenin son hali. Bu da pembe olanı. İzleyen herkese teşekkür ederim.